Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Yol.
Tutuşu.
Yol.
Tutucu. Ay şu an hayır ya.
Sevda Hanım. Sezeryen. Oluyor öyle bazen. Hani evet değil de artık Elif Hanım.
Hayırlı. Hayrını gör.
Hayrını gör. Pek güzel. Sekiz <laughs> Nitrojenin diğer adı.
Çok zevkli.
Azot.
İşte o kadar. Yapıştır.
Diploma. Diploma mı ya? Ah, döküman. Do, do, döküman.
Efendim? Efendim?
Döküman.
Ne dediniz biraz önce?
Çoraklaşmak, çorlaşmak.
Çorlaşmak diye bir şey yok.
Aa. <laughs>
Emmeli şeker.
Emmeli şeker. Vallahi eve sokmam ben öyle şekeri. Daha kuvvetli, daha kuvvetli, daha kuvvetli. Yani bir defa her şeyden önce Vedat Özdemiroğlu kelime oyununa gelmiş. Yani bu muhteşem bir şey.
Eyvallah.
İkincisi de efendim yani dokuz bin puanı aşacaklar. İşleri zor.
Yok canım, çok zorlaştı şimdi yani hakikaten çok zor bir şey. Zaten toplam hiç yanılmasam dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin çok Tolga tebrikler yani, bravo.
Evet. İyi yetiştirmişsiniz.
Vallahi. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Şarkı sözlerini çok güzel yazmışsınız.
Bir Çağdaş'ta bir dingilledik ama
O da efendim güzel gidiyorlardı. sekiz bin puanın üzerine çıkacaklardı da.
iyi de başlamıştık. Golü de bulmuştuk.
Evet. <laughs> Sıkıntı sonrasında neden dolayı oldu bilmiyorum işte. dokuz bin puan demek en fazla sekiz harf alınabilir demek Vedat Bey.
Evet, evet.
bir dakika yirmi beş saniye gibi bir, de bir süre arttırdılar. Yani sekizini birden alırım diyorsanız bir taraftan da hızlı hareket etmek lazım. yedi diyelim.
Çok zor hepsi birden onların. Bakacağız.
Keyfimize bakalım.
Bakalım. Oğlum seyrediyor, ona selamlar buradan.
Buradan selamlarımızı gönderelim.
Bütün sevenlerime de, babam, annem.
<laughs> Herkese çok selamlar efendim. Vedat Özdemiroğlu'yla olan birlikteliğimiz başlıyor. on dört tane soru, dört harfli ilk cevabımız şöyle bir soru.
Tamam.
Gelsin de görelim. Ağaçta yetişen unlu mamul. Unludur, meyvedir.
Harf alayım.
Almayın. Yumuşak G.
İ D.
İ de üç yüz puan değerinde. Almadan da biliriz bunu.
Evet.
Vedat Bey, botanikten kopmuyoruz efendim. Bu sefer örtü.
<laughs> Kopmuyor.
<laughs> Bitki örtüsü. Gelsin bakalım. Akdeniz dolaylarının örtüsüne maki diyoruz.
Maki.
dört yüz puan kazandırıyor. yedi yüze çıkıyor kasa. Topraktan kopmuyoruz efendim. Buyurun devamı geliyor. Biraz zıpır.
Çiftçi gibi olduk.
Çiftçi gibi oldu.
<laughs>
Vallahi çiftçiler için zaten kullan.
Buyurun.
Çiftçilerin kullandığı bir kelimedir.
Evet.
Şöyle sorulmuştur. Zirai istirahat.
Nadas.
Nadas beş yüz puan değerinde. Ne dedim ben? Ne dedim ben?
Ama şimdi altı harf alabilirim değil mi? Öyle bir şey var. altı, yedi.
Evet yani şimdi yedi tane alabiliriz ama yedi alırsak bir buçuk dakikaya yakın süre arttırmak lazım.
Puanlar eşit olursa sü- süre mi devri o zaman?
Evet, o zaman süre devreye giriyor.
Averaj gibi.
bir dakika yirmi altı saniye arttırmak gerekiyor. Şimdi efendim beş harfli bir kelimedir. Arapça kökenli bir kelimedir. Asıl anlamını Türkçe'de kullanılan, halihazırda yaygın kullanılan yanlış anlamını hepsini birden koydum. Sorunun içerisine biraz zor bir soru. Hadi bakalım.
Dedik ki çoğunlukla şüphe anlamında kullanılmasına rağmen asıl anlamı art düşünce, hile olan söz. Bu işte bir nokta nokta var. Arapça. Nokta noktalı bir durum. Hande Hanım fısıldıyor ama bir harf mi alsak?
Harf alayım.
Al, harf alayım dediler. Dediler. Olmadık yerden geldi.
Bu işte bir
Nokta noktalı bir durum. Yani bu galibiyet nokta noktalı bir galibiyet.
şaibe.
Şaibe dört yüz puan değerinde.
Hay Allah ya.
bin altı yüz oldu kasa. Çok da güzel oldu efendim. Tamam. Altı harfli cevapların ikisi de o bizim zıpır sorulardan çok rahat cevaplayacağınızı düşünüyorum. Gelsin bakalım. Hemen harf almayın ne olur.
Tamam.
Diyor ki akraba olma isteğiyle ziyarete gelen misafir. Evimize geliyor, bizimle akraba olmak istiyor. Ne misafiridir o?
Kız istemeye geliyor.
Heh.
Ee,
Kız için, ev kızı için seçici kurul.
görücü.
Görücü altı yüz puan değerinde. iki bin iki yüz.
Eyvallah.
Hazır kızı almışken efendim devamını da getirelim. Gelsin bakalım ikinci altı harfli cevabın sorusu. Dünya evinin gala gecesi.
Gerdek.
Gerdek.
Eyvallah.
altı yüz puan değerinde. iki bin sekiz yüz. Yedi harfli cevapların ikisi de mastarla bitiyor Vedat Bey.
Tamamdır.
İkisi de mastarla bitiyor. Buyurun şöyle bir soru.
Tam mastar mı? E,
Mek ya da mak. Diyor ki ayağıyla yeri kazımak.
<laughs> hiç yapmadığım bir şey.
<laughs> Atlar yapar.
<laughs>
Kır at. Ne yapıyor? Kör ol.
Eşe, e, eşelemek, eşeleme.
Ha. Yok yok yedi harfli. Yedi harfli.
Ha, e, yeri
Güzel başladık.
eş,
Eşi geldi.
<laughs>
Sonu muhtemelen E olduğuna göre mek.
mek, eşlemek, eş, e, ne olabilir ki?
E geriye bir tane.
Hiç, e,
Kökü bulduk, sonunu getiremedik. Eki koyamadık.
eşmek, e, ne yapmak? Eşel, lan en başta
Eşelemek değil, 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 değil. Yedi harfli.
ayağıyla yeri kazmak.
Eşmek, eşinmek.
Eşinmek mi? Hay Allah.
iki bin yüz. Treni kaçırdık. Daha rahatız. Daha rahatız.
Ata, ata binmeyince böyle oluyor.
<laughs> Yani çok daha rahatız efendim.
Eyvallah.
Rahat rahat. Buyurun gelsin.
Eyvallah.
Yine mastarla bitiyor. Şöyle de sorulmuş. Diyor ki ucu sivri bir şeyle veya elle hafifçe itmek.
Dürtmek.
Dürtmek yedi yüz puan değerinde. Gayet güzel.
Eyvallah.
Eskilerde kalmış bir şey. sekiz harflidir, tek bir kelimedir efendim. Aldığı ekle birlikte. Eskiden hanelerde erkek konukların kabul edildiği yere selamlık derlermiş.
Selamlık.
sekiz yüz puan da oradan. Yine mastarla biten bir kelime. Son sekiz harfli cevap. Buyurun şöyle sorulmuş görelim. Demiş ki öğrenip akılda tutmak. Dersini iyice buyurun.
Harf alayım.
B harfi
Bellemek.
bellemek. yedi yüz puan değerindedir. Olacaktı bu iş yahu. Vallahi olacaktı. dokuz harfli Fransızca kökenli nasıl sorulmuş? Şöyle sorulmuş. Dinleyicilere bilim, sanat, edebiyat gibi konularda bilgi vermek için yapılan konuşma.
Konferans.
Konferans. Açılsın yahu. Niye bekliyor? beş bin iki yüz. Efendim bir asker çocuğu olarak rahat cevaplayacağınızı düşündüğüm bir soru.
Eyvallah.
Buyursunlar gelsin. dokuz harflidir, tek bir kelimedir. Askeri araç gereçlerin tümü.
Harf alayım.
Gerekli olan şeyler. Harf dediler, durdurdular vallahi. Gerek levazımat sekiz yüz puan değerinde.
Levazımat.
altı bin kasa.
Ba- bilmesem babam çok kızardı.
<laughs> Son iki soru efendim. Melez bir tabir diyoruz bunlara. Fiil bizden, kelime yabancı dillerden.
Eyvallah.
Buyurun gelsin de görelim. Kullanılmasını engellemek anlamında melez bir tabir.
Harf alayım.
Aldılar harfi, durdurdular.
Bloke etmek.
Bloke etmek, yani banka hesabı bile demedim. Bakın dikkatinizi çekerim. dokuz yüz puan değerinde. altı bin dokuz yüz. Son soru son cevap. Efendim biraz böyle beden derslerini hatırlayacaksınız okuldaki.
Tamam.
Rahat bir şekilde cevaplayacaksınız. Mastarla bitiyor. K'nin yerinde yerler esiyor. Ma ya da M. Şöyle de sorduk.
Tamam.
İki kelime unutmayın ne olur. Sırt yere dönük olarak el ve sırt yere dönük olarak el ve ayak tabanları üzerinde beli kaldırarak yay biçiminde köprü kurma bin puan değerinde.
Şınav çekme. Ha ha ha. Me- Kö- köprü kurma.
Kurardım gerekirse anlatmak için.
Eyvallah.
Şimdi bir saniye müsaadenizi istiyorum efendim. yedi bin dokuz yüz puanla bitirdik.
Evet.
Hepimiz gördük. Eşinmek sorusundaki garip bir kelimeydi. Yani hani böyle her dakika eşinen birisini görmüyoruz <laughs> karşımızda. İki tanecik harf almıştık. Yanılmıyorum değil mi? İki tanecik harf almıştık. bin puana mal oldu. sekiz bin dokuz yüz puan olacakmış. dokuz bin de olurdu. sekiz bin dokuz yüzü veren dokuz bini de verir.
Ya neyse artık.
Bu belli bir şekilde ortadadır. Fakat asıl dikkat edilmesi gereken kısım şudur. dört dakika veriyoruz efendim biz on dört soruya cevap verilsin diye. Ne kadar kullanmışlar?
kırk üç saniye.
üç dakika on yedi saniye var.
Ama
kırk üç saniyede on dört soruya cevap vermişler. O alkış az.
<laughs> bravo.
Bravo.
Hemen mi gideceksiniz?
Çok peki.
Gitmeyin. Gitmeyin. Ne olursunuz. Siz burada otururken kapatmak istiyorum müsaadenizle.
Peki, tamam. Eyvallah, tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Bütün yarışmacılarımıza. Anıl Bey çok güzel yarıştık. Bir daha da karşı karşıya gelmek, bir daha yarışmak çok isterdim ama bu bir yarışma, bir tane birinci gerekiyor ne yazık
Tamam. İnşallah.
Her sene geliriz biz tatil gibi.
ki. Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Eyvallah. <laughs> Yani <laughs> eyvallah.
Seneye değil, her hafta gelin isterseniz. Başımızla birlikte. Çağdaş Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Biraz ezildiniz grubun içerisinde. Önce grubun beyni falan dendi. Sonra türlü şeyler oldu ama olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler.
Evet, grubun bittiği gün bugündü yani.
<laughs> Yok, estağfurullah, öyle bir şey yok. O son soruda takılmasaydık çok daha yüksek puanlara çıkabilirdik.
Sağ olun.
Vallahi öyle. Hande Hanım, zarafetiniz yeter efendim.
Teşekkür ederim.
Ki Tolga Bey'in soruları tam sizlik sorulardı.
Evet.
Bence siz de dokuz bin lira ulaşabilirdiniz. Fakat bileğinin hakkıyla da kazanmadı mı Tolga Bey?
Evet.
Bir
Aynen kazandım.
Bravo.
alkış daha o zaman.
Bravo.
Teşekkürler arkadaşlar.
Tolga Beyciğim, bu güzel grubun temsilcisi olacaksınız. Cumartesi günü yine bizimle birlikte olacaksınız ve bu uzun bir maratondur. Daha otuz altıncı turun ilk haftasındayız.
Oo.
Yine haftanın şampiyonu olursanız, yani cumartesi günkü yarışmada da zaferle ayrılırsanız dört hafta kadar sonra tur şampiyonasına davet edeceğim sizi. Sonrasında belki bas gitarı yenileyebilecek bir ödül de kazanabilirsiniz hayırlısıyla.
Aa, süper olur.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Vedat Bey,
Rica ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ediyorum. Hayran olduğum bir insansınız. Bütün samimiyetimle söylüyorum.
Eyvallah. Ben ben de sizi hep seyrediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Karşı karşıya gelmek, sizinle tanışmak çok güzeldi.
Berhudar olun.
<laughs> Eksik olmayın. Siz de efendim.
Eyvallah.
Müsaadenizle kapatayım.
Lütfen.
Çok güzel bir bölümdü. Çok güzel insanlarla birlikteydik. Unutamayacağımız bir hatıramız oldu efendim. Çok çok teşekkür ediyorum her birine. Yarın yine buradayız. Yepyeni beş yarışmacıyla birlikte bizi öksüz bırakmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.
Aa, ay bilemedim. <laughs> Bir daha sorun.
Ya bu soruları çok aradınız mı?
Neyse ki doğrudur.
Ay.
dokuz yüz puan değerindedir.
Uçuşan. Ya neden açıyorsun Reji?
Bunu kırmam ben. <laughs>
Yapıştırınız. üç yüz puan.
Sert mi vurdun? Bu mudur?
Gerilim ya. Of.
Açacaklar.
Açmasınlar.
Pışık pışık.
Pışık pışık.
Yok artık.
Sağ olun ya.
Yön.
Yön. Yol bulmak ya. Ay bir dakika basmıştım.
Güzel reji bak, iyi reji, sakın açma, tamam mı?
Sakın açma.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse efendim.
İlahi bir güç geldi.
Bilemedim.
Daha ne diyeyim? Bu dokunulduğu zaman... Ah efendim, niye böyle oldu?
Şey yapmak, ne yapmak? Aa, kuşatmak.
Ama harf almadınız İpek Hanım.
Aa, ne yapacağım?
Ee?
Fedakarlık.
yedi bin altı yüz oldu. Benimki değil. Benimki değil.
Nazar değdirdi.
Asla.
Mega Allah. Ya yapmayın ya.
İstiyorsunuz ki ortaklaşa yarışalım ama olmayacak öyle bir şey.
Evet. Dil bilgisi.
Dil bilgisi bin puan değerindedir.
Ama hiç yardım etmediniz.
Ama yani harf alamayız artık, durdurduk.
Harf alayım ben. Hmm.
Harf alayım.
<laughs> Harf alamayız.
Alamayız.
Israr ediyorsunuz ama olmaz.
Odun kömür.
Odun.
Odun mangal.
Evet. İşte budur.
Kaymak ve dövülmüş fıstıkla hazırlanan üçgen baklava.
Şöbiyet.
Bilemem.
Bana bunlarla gelin.
<laughs> Ne bu?
Ne bu?
Ayhan.
Ayhan.
Ay açacaklar. Kazanma maçı. Ben başını başına mı koyayım?
Bilmiyorum nereye koyacaksınız artık.
Zehir, zehir, zehir etmek.
Çok güzel. Bir tane daha.
Zehir etmek.
Hayır, başka türlü bir tane daha.
Rezil etmek, beter etmek, mahvetmek.
Bilemem.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu sona erdi.